Kıymetli hemşerilerim, bayramlar berekettir, umuttur, özlemdir. Bayramlar her yıl gelip geçen sıradan günler olmaktan öte, dargınlık ve kırgınlıkların giderildiği, barış, sevgi ve esenliğin dalga dalga toplumun bütün kesimlerine yayıldığı, beni biz yapan yüce dinimizin rahmet kaynaklı çağrısına kulak verilip, yanı başımızdakinin fark edildiği ve gözetildiği, toplumda açılan sosyal yaraların sarıldığı, birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularımızın yeniden güç kazandığı çok özel günlerdir. Bu duygu ve düşünceler ile öncelikle siz değerli hemşehrilerimizin, ülkemizin ve tüm İslam aleminin Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Bu bayramın hepimize, bütün insanlığa sağlık, barış ve huzur getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.